Merhaba abilerim, ablalarım ve canım arkadaşlarım. Bugün çok heyecanlıyız.
Evet.
Evet, Niagara Şelalesi'ne gidiyoruz. Şu anda biz Kitchener'deyiz. Ontario'nun başka bir şehri Kitchener. Ee, yani Ottawa, Toronto'dan, Ottawa'ya, Ottawa'dan gidiyoruz. Toronto'ya gidiyoruz, sonra Kitchener'dayız. Yol öyle. Ee, bu benim İzzet abim.
Evet, benim ismim İzzet. Benim de kanalım var. Benim kanalım İzzet Şahin'in. İstiyorsanız gidebilirsiniz.
Tamam, linkini bulursunuz aşağıda.
Yani evet.
Evet, şu anda Niagara Falls'a gidiyoruz. Ee, şu anda biz e, Ne- Niagara'dayız. Niagara Falls'un olduğu şehirdeyiz. Niagara, Old Niagara'dayız. Konuşamadım, neyse. Niagara bir şehir. Ee, burası da Old Niagara. Burada çok güzel evler var, sokaklar var. Şimdi buraları geziyoruz. Şey geçiyor. Bu ne? Aa, bisiklet ama çok eğlenceli bir şeye benziyor. Evet, şu anda üzüm bağlarının yanındayız. Kitchener üzümleri meşhur olan e, bir şehir. Eylül ayında bu üzümler toplanıyor e, ve şarap festivali oluyormuş. Evet, şu anda çok güzel bir yerdeyiz. E, şu gördüğünüz sular Niagara suyu. Oradan ileriden şelale olarak akacak. Oraya da gideceğiz devamında. Ve karşısı Amerika. Karşısı bildiğin Amerika. Burası Kanada, karşısı Amerika. Kanada'da şeftalimi yerken Amerika'yı izliyorum. Zevke bak. Evet, şu anda e, Niagara şelalesine doğru gidiyoruz. Yola çıktık. E, burasının nüfusu üç yüz dört bin anca vardır Niagara şehrinin. Ama yılda Niagara şelalesine turist gelen yirmi milyon insan var ortalama. Evet, Niagara Şelalesi dünyadaki en büyük ikinci şelale. Birinci şelalesi Venezuela'daki balta girmemiş bir ormanda olan e, çok büyük bir şelale. Oraya da inşallah gidersem bir gün orayı da videoya çeker size gösteririm.
Çok güzel. Şu gördüğünüz büyük e, yer var ya, heh, şurası. İşte onun en tepesine çıkınca e, Niagara'yı görebiliyorsunuz. Babam izin verirse, yani babamı ikna edebilirsek ona da bineriz. E, şimdi size Niagara üç tane şelaleden oluşuyor. Bir tane şelalesinin adı Horseshoe, at nalı. O en büyük şelale. Bir tanesi de American Falls, Amerikan şeyi, şelalesi. Diğeri de Bridal ve Veil Fall. Evet. Çok yaklaştık. Çok eğleniyoruz. Niagara'nın etrafındaki sokaklar e, böyle hep eğlence merkezleriyle dolu. Baksanıza böyle boyunca eğlence. Evet, şu anda Niagara Şelalesi arkamda. Çok heyecanlıyız. Yanına kadar gidiyoruz. Ben sürp bana sürpriz olması için çok bakmıyorum. Ama bakmak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Aa! Görüyoruz. Aa, gördüm. Şu anda Niagara'yı görüyoruz. Şu American Falls. Şurada iki tane de bir tane ya da iki tane küçük olan da o diğeri. Adını zor söylediğim. Cidden yani Kanada'dan daha güzel gözüküyor. Yani Amerika'dakiler böyle bakmak zorunda. Yani zip line var, evet. Zip line. Böyle iki şeyi de görüyorsunuz ama gerçeği burası değil. Niagara Şelalesi yazınca şuradaki çıkıyor karşınıza. Şöyle çok güzel bir şey. Ve American Falls olduğu için karşısı da Amerika. Şurada gördüğünüz binalar var ya, mesela şu. Aha bu. İşte o da Amerikan Seyir Terası. Ve şurada görüyorsunuz ya, Allah. Heh, şurada. O gemilerden e, bir taraf kırmızı giyiniyor, diğer tarafta mavi giyiniyor. Bir taraf Kanada'dan binenleri, kırmızılar Kanada'dan binenleri temsil ediyor. Maviler de şeyleri temsil ediyor. Amerika'yı.
Şuradaki köprüde şuradan pasaportunu, pasaportunuzu falan veriyorsunuz. Ve karşıdan yürüye yürüye Amerika'ya gidiyorsunuz. <laughs> Çok iyi değil mi? Şimdi biz şuradaki büyük şelaleye doğru gidiyoruz. Evet, e, Niagara ismini Kızılderililer koymuş ve e, suların şimşeği demekmiş. Evet, Niagara Şelalesi'nde Nikola Tesla tarafından yapılan bir elektrik santrali var. E, ve bu elektrik, yani çok fazla elektrik üretiliyor. E, ve bu elektrik Kanada ve Amerika taraflarında kullanılıyor. Şu anda burada e, havaya çıkan dumanı görüyorsunuz ya. Duman değil de buhar gibi bir şey. Oradan buraya geliyor ve sanki yağmur yağmıyormuş gibi damlalar hissediyorsun. Evet, Niagara'yı görüyorsunuz böyle. Başları birazcık yeşilimsi. Onun nedeni içindeki tuzlar eriyor ve kendine has bir yeşil oluyor. Ve size şunu göstereyim. O bulutlar oradayken ha ne güzel ıslandık diyordum. Buraya geldim yağmur yağıyormuş gibi. Baksanıza. Damlalar var. Bildiğin yağmur yağıyor, ıslandım. Evet, şimdi e, Niagara isminin nasıl bulunduğunu size söyleyeceğim. Bir gün bizim Türkler geziyormuş ormanda. Bir ses duymuşlar. Demişler ki bu ne yaygara, bu ne yaygara. Ondan sonra gitmişler bakmışlar ki şelale, demişler ki aa bunun adı Niagara olsun. Ya cidden şu akıntıya bakar mısınız? Dibine kadar geldik. Akıntıya bakar mısınız? İşte Allah ne güzel şeyler yaratıyor. on iki bin yıldır böyle su akıyor. Çok değişik.
Evet, bugünümüz bitti. Gece oldu şimdi.
Evet.
Gidiyoruz, yatacağız, uyuyacağız. Ve yarın bakalım neler yapacağız. O zaman yarın görüşürüz.
Evet. Görüşürüz.
Bum.